Evet, merhaba gençler. 24 AYT'de çıkmış sorusunu birlikte çözmeye çalışalım. Yerine 1 yazdığımızda 0 bölü 0 belirsizliği olduğunu gördük. Peki ne yapacağız hocam? Sadeleştirme kullanabiliriz ya da L'Hospital kuralı kullanabiliriz. Burada L'Hospital kuralı kullanmak daha mantıklı. Peki bu kural neydi? Üstün türevi bölü altın türevi dedi. Bunu yaptığımızda belirsizliğin ortadan kalkıp kalkmadığını kontrol edeceğiz. Eğer kalktıysa zaten sorun değil. Eğer belirsizlik ortadan kalkmadıysa bir kere daha L'Hop kullanabiliriz. Şimdi hemen üstün türevine bakalım. Üstün türevinde bir çarpım türevi var. Birincinin türevine bakarsak birin türevi zaten 0. Eksi kök x'in türevi neydi? Eksi 1 bölü kök x. Birinci türevini aldık. Çarpı ikinciyi aynen yazıyoruz. Küp kök x eksi 2 artı. İkincinin türevi, şimdi kök x'i hemen hatırlayalım. Küp kök x'i ben x üzeri 1 bölü 3 yazabilirim. Türevini alırsak 1 bölü 3 başa düşürdük. Üstünü 1 azalttık. O da eksi 2 bölü 3 olacak. Hemen yazalım. 1 bölü 3 çarpı x üzeri eksi 2 bölü 3 yazdım. Şunu bir silelim. Yazdığımızı. Bir saniye. Evet. Devam edelim. Türevini aldık. Çarpı ikincinin, yani birincinin kendisi dedik. 1 eksi kök x yazdık. Bölü. Alt tarafın türevini almak kolay. Polinom tipi zaten. Eksi 2x artı 9 oldu. Peki belirsizlik ortadan kalktı mı bir inceleyelim. 1 yazdığımızda bakın alt taraf zaten ne oluyor? 7 oluyor. Üst tarafa dikkat edin. Ben buraya 1 yazdığımda bakın burası komple 0 oluyor ve burayı komple 0 oluyor gençler. Şu alt tarafta zaten 7 bulmuştuk. Şuraya 1 yazarsak eksi 1 bölü 2 oldu. Çarpı 1 yazarsak küp kök 1 de 1'dir. 1 eksi 2'den de eksi 1'dir. Bölü payda da 7 var. Eksi 1 bölü 2 çarpı eksi 1 1 bölü 2. Payda da 7 var. Ters çevirip çarparsak 1 bölü 14 olacaktır cevabımız.